Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bir önceki dersimizde ne yaptığımıza kısaca bir bakalım. Tablo oluşturmayı öğrendik. Öncelikle görmek istiyorum ben tarayıcı üzerinde tablomu nasıl, ne yaptığımı görmek istiyorum. 3x4'lük bir tablo oluşturmuştuk. 3 satır 4 sütundan oluşan bir tablo oluşturduk. Peki tablomuzu nasıl oluşturduk? Kodlarımızı hemen inceleyelim. Table komutuyla tablomu oluşturdum. Kenarlıklarının gözükmesini istediğim için de border 1 piksel dedim ve table etiketlerimin içerisine girdim. Tr komutumla ilk satırımı oluşturdum. Tr benim satırlarımı oluşturmayı sağlayan komut. Tr satırımla ilk satırımı oluşturdum ve o satırı 4 hücreye böldüm arkadaşlar. 4 parçaya bölmüş oldum. 4 tane hücre oluşturdum. A, B, C ve D diye. Daha sonra bu satırı kapattım ve yeni bir satır oluşturdum bir altta. Bu satıra da E, F, G, H harflerini yükledim. Daha sonra tekrar bir satır oluşturdum ve ona da I, J, K, L harflerini yükledim. Ve bu şekilde tablomu oluşturmuş oldum arkadaşlar. Bir problem var mı? Evet. İlk tablomuzu bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi ben bu tabloyu yorum satırına dönüştürüyorum arkadaşlar. Bu şekilde tablomu yorum satırına dönüştürdüm ve artık ekranda hiçbir şey görmeyeceğim. Çalıştıralım bakın. Boş bir ekran geldi karşıma çünkü kodları yorum satırına dönüştürmüş oldum. Şimdi tekrardan yeni bir tablo oluşturacağım. Yukarıdaki tablom kalsın. Onu kullanırım. Dosyaların içerisine atarım. Videoyu kaydettiğim için YouTube'a yükleyeceğim. Tablolar 2-3 diye atıyorum. Hatta geçen dersimizin videosunu attığım için 1-2 dakika geç kaldım. Hemen şey bittiği gibi, anlatım bittiği gibi videoyu YouTube'a da tekrardan yükleyeceğim. Yeni tablo oluşturuyorum. Table dedim. Kapattım. Bu sefer farklı birkaç bir şey yapacağım. Bunlardan bir tanesi tabloma CSS kodu kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle bir border verelim biz yine tabloma. Border diyelim. Bir piksellik bir kenarlık verelim. Daha sonra style deyip buradan width, genişlik vermek istiyorum. Tablomu sol üst köşede ufak bir şekilde oluşturulmasını istemiyorum. Daha geniş bir tablo oluşturmasını istiyorum. 100 yüzde diyorum. Şimdilik CSS bilmiyorsunuz. Sadece Nasıl kullanıldığını öğrenmeniz yeterli arkadaşlar. Style dedim ve bir stil kodları yazacağımı, tabloya bir stil vereceğimi belirttim. Ve buna width %100 yap dedim. Yani genişliğini, tablonun genişliğini tüm sayfayı kapla şeklinde belirttim. Şimdi gelelim içerisine. TR ile ilk satırımızı oluşturalım ve içerisine gireyim. TD ile de sütunlara bölelim. Bu sefer de 1, 2, 3, 4, 5, işte birinci hücre diyelim. Geldim. TD. Tabii şunları ufak yapmam benim için daha iyi olacaktır. TD dedim, kapattım. Şunu da siliyorum. İçerisine geliyorum. İkinci hücre diyorum. TD küçük harflerle yazıyorum tabii ki. Üçüncü hücre ve gelip TD ile dördüncü hücremi de belirtiyorum. Alt tablomda ne yaptım? Hemen kısaca bir özet geçeyim. Tablomu oluşturdum. Bir piksellik border var dedim ve bir stil verdim. Yukarıdaki tablodan farklı olarak bir stil oluşturdum. Ve bu stilde dedim ki benim tablom sayfamı %100 olarak kaplasın. Yani genişliği sayfanın tamamını kaplasın dedim. Bir satır oluşturdum tablomun içerisinde ve içerisinde birinci hücre, ikinci hücre, üçüncü hücre ve dördüncü hücre olarak belirttim arkadaşlar. CTRL-S ile kaydediyorum. Tablolar.html dosyamı çalıştırdığım zaman bakın ne yaptı? Tablomu tüm sayfaya yayacak şekilde genişliğini ayarlamış oldu. Daha sonra geliyorum tablomun içerisine. Bir satır daha oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Geldim. Yeni bir satır oluşturdum ve bunun içerisinde de TD'ler ile bu sefer işi birazcık hızlandırmak istiyorum. Kopyaladım. 5. hücre dedim. Hatta şurayı kopyalayalım. 6, 7 ve 8. hücre olarak değiştirelim. CTRL-S ile kaydettim. 2x4'lük bir tablo oluşturmuş oldum ve bu tablo sayfaya yatay olarak tamamen kaplıyor. Hemen CTRL-S dedim. Tablomu çalıştırıyorum. Bakın ne yapmış oldum? Hücrelerimi bu şekilde belirtmiş oldum. Yani artık ben sayfanın tamamını tabloya ayırabilirim. Peki bunun boyutuyla oynayamam mı? Oynayabilirim. Sayfa genişliği üzerinden bir tanımlama yaptım ben. Geleyim kodlarıma. 100 değil de mesela 60 yapayım. Sayfamın %60'ını kaplayacak şekilde tablomu oluşturmuş olayım. Çalıştırıyorum. Bakın ne yaptı? Sayfamı sola bitişik olacak şekilde tablomu bu şekilde küçültmüş oldu. Buraya kadar bir problem var mı arkadaşlar? Bir problem yok. Güzel. Yasin de birazdan katılır bize tekrardan. Yani anladın mı? Yani gene aslında üstteki tablodan, üstte yazdığımız, geçen ders yazdığımız koddan tek farkı ne? Genişliği. Genişlik vermiyorduk daha önce. Boyutunu ayarladık aynen. Tabloyu ne yapmış olduk? Tablonun boyutlarını ayarlamış olduk. Hatta hemen buraya not almak istiyorum. Küçüktür işareti, ünlem, tire tire, tire tire, büyüktür işaretiyle kapatıp araya tablo boyutu çalışması diye oluşturmuş olalım. Hatta şunu da şu şekilde alayım ve yeni bir tablo oluşturacağım. Burada bitmesini istiyorum. İki tane farklı örnek yapmış olduk. Peki bunların ikisi aynı anda çalışsaydı eğer, yani ne demek istiyorum? Hem bu tablo hem de şuradaki tablo aynı anda aktif olarak çalışsalardı ne olacaktı arkadaşlar? İkisini de alt alta yapacak tabloların, herhangi bir problem yok. Çalıştıralım sayfamızı. İki tabloyu da açtım bak. Üstteki tabloda ne yapmış oldu? İçerisine yazdığım yazılar benim tablomun hücre boyutunu belirledi üstteki tabloda. Alttaki tabloda ise genişliğini ve yüksekliğini ben belirlemiş oldum arkadaşlar. Bu şekilde bir çalışma yapmış olduk. Herhangi bir problem var mı? Yok. Güzel. Buradasınız değil mi? Dinliyorsunuz.
Evet hocam.
Tamamdır. Yunus çıktı mı? Sesi gelmedi. Bir bakalım. Yok, Yunus da burada, herhangi bir problem yok.
Şimdi hücrelerimizi oluşturduk. Peki ben örnek veriyorum. Mesela farklı bir örnek yapacağım şimdi. Diyeceğim ki işte üst tarafı birleştir, oraya bir tane başlık at mesela. Üst taraftaki 4 hücreyi birleştir, oraya başlık at. Alt tarafta 2 hücreyi birleştir gibi bir çalışma yapmak istiyorum. Hemen dönüyorum kodlarıma. Aslında zaten dersimizin can alıcı noktalarından bir tanesi burası. CTRL X ile kestim. Şuraya yapıştırdım. Buraları yorum satırına çevirmiş oldum. Çalıştırayım bir bakayım ekranda bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor. Güzel. Yeni bir tablo oluşturacağım arkadaşlar. Geliyorum. Table. Table dedim, kapattım. Yeni bir tablo oluşturuyorum. Yine aynı şekilde ben bunu gene %100 olarak olmasını istiyorum. Öncelikle border 1 piksel olarak belirtelim. Daha sonra CSS kodları style komutuyla CSS yazmak istiyorum. Width yani genişliğini de sayfanın 90'ı kadar, %90'ı kadar olmasını istiyorum. Daha sonra geldim. Bu komutlarla tekrardan bir satır oluşturmam lazım. Satırımı oluşturdum. Geldim. TD diyorum işte A. Hepsini A da yazabiliriz. Çok önemli değil. Gene bu sefer 3'e 3'lük bir hücre oluşturmuş olalım. Birinci satırını oluşturdum. İkinci satırı kopyalayıp ve üçüncü satırı kopyalayıp oluşturuyorum. Tablomu çalıştırdığım zaman bakın şöyle hep içerisinde A yazan bir Yunus çıkmış bu arada. Tekrardan geldi. Yunus, duyuyor musun sesimi? Yunus, internet koptu herhalde. İçerisinde A yazıyor. İçerisinde ne yazdığının önemi yok. Örnek veriyorum. Tablomun şu üst birinci satırındaki 3 hücreyi birleştirip buraya bir başlık atmak istiyorum arkadaşlar. Tablomun birinci satırındaki şu 3 hücreyi birleştirip buraya bir tablo başlığı atmak istiyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağımı göstereceğim. Defteriniz falan varsa not alın çünkü burası önemli. Bakın. İlk satırımda bu işi gerçi. Evet.
Ekran görüntüsü alsak olur mu?
Nasıl?
Ekran görüntüsü yani. Ses kısmı
Print screen'le şeye mi? Ya alabilirsin istediğimiz zaman. Ekran görüntüsü derken videoyu mu?
Yok
Kodların mı? Tamam. Kodlarını alabilirsin çünkü ödev vereceğim birazdan. Diğer iki dersimiz ödev olarak geçecek. Ödev yapacaksınız. Sonra onları bana ulaştıracaksınız arkadaşlar yani. Şimdi size ödev vereceğim. Sürekli bu şekilde anlatmamız zaten çok uygun değil. Evet.
Red Cast benim bilgisayarımda
Tabii ki var. Breakcast diye Google'da arattığın zaman bak. Şuraya Breakcast diye arattığın zaman 32 bit 64 bit diye zaten sana indirmek istediğin zaman soracak. Direkt download da yazabilirdik. İşte Türkçe'ye çevirdiği için böyle bir şey geldi karşıma. Parantezlere indir deyip indireceksin. Tamam. Evet. Şimdi bu üstteki 3 hücreyi birleştirip buraya bir başlık atmak istiyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Hemen onu gösteriyorum. İlk satırımda işlemimi gerçekleştireceğim arkadaşlar. İlk satırımın içerisini komple öncelikle bir sileyim, temizleyeyim. Geliyorum mesela TD ile hücre oluşturacağım. Ama satırımda sadece tek bir hücre olsun istiyorum. Diğer hücreler buna birleştirilmiş olarak gelsin istiyorum. Bunu da burada içerisinde belirtmem gerekiyor. Bunu belirttiğim kod da colspan. Kaç tane hücreyi birleştirmek istiyorsun? Colspan 3 diyorum mesela. Normalde burada 3 tane hücre olması lazım. Çünkü diğerlerinde 3'er tane var. 2 yazarsam ne olacağını birazdan göstereceğim. 3 diyorum ve burada aslında 3 tane hücrelik bir tablo oluşturmuş oldum. Bakın burada da 3 tane hücre var. Burada da 3 tane hücre var. Tutarlı bir tablo oluşturduk. Tutarlı olmayan tablonun da nasıl olduğunu göstereceğim. Ama şimdilik her şey yolunda gidiyormuş gibi kodlarımızı yazıyoruz. Colspan 3 dedim ve üçlük bir birleştirme yapmasını istedim. İçerisine de geleyim mesela ben başlık verme kodlarını öğrenmiştim. Nasıl başlık veriyordum? Başlık nasıl atıyordum arkadaşlar? H1, H2, H3 bunlarla başlık atabilirim. Head'den geliyordu. H1 ile bir başlık atayım mesela. Tablo başlığı diyeyim. Tablo başlığı olarak yazdım. CTRL-S ile kaydediyorum kodlarımı ve tablolar.html dosyamı çalıştırıyorum. Bak. Gördüğünüz gibi ne yaptım?
3 tane hücreyi birleştirmiş oldum ve tablo başlığımı bu şekilde eklemiş oldum. Tabi sola bitişik olarak yazdı. Önemli değil sola sağa bitişik olması. Onu düzeltebiliriz. CSS öğrendiğimiz zaman nasıl düzeltileceğini göreceğiz. Buraya kadar bir problem var mı? Tamam. Güzel. Bu satırımda hücremi dedim ki 3 tane hücreyle birleştir. 3 hücrelik bir hücre oluştur gibi düşünebilirsiniz. İçerisine de H1 ile bir tane başlık ekledim. Hatta bu style deyip işte text align center diyerek mesela CTRL-S ile kaydedelim. Yani yazılımın ortalanmasını istiyorum. Bir CSS kodu daha öğrenmiş oldum manayla. Style deyip text align center deyip tablo başlığını ortalamış oldum arkadaşlar. Bu şekilde bir birleştirme yapmış oldum. Bir sorun var mı? Yok. Bir tane daha satır eklemek istiyorum. Bir şey daha göstereceğim. CTRL-S ile kaydedeyim, tablomu çalıştırayım. En üstteki satırımda tamamını birleştirdim. 3 hücreyi de birleştirdim. Ama mesela diyelim ki 3. satırda 1 ve 2. hücreyi birleştirmek isteyeyim. Şu hücreyi birleştirmek istemeyeyim. Şu ikisi birleşsin. Buraya yeni bir şey yazmak istediğimi farz ediyorum. Burası benim ilk satırım. Birinci satır, ikinci satır ve üçüncü satıra geliyorum arkadaşlar. Geldim, burayı sildim. TD dedim. Hücreleri hangi komutla birleştiriyordum? Hangi komutla birleştiriyordum arkadaşlar? Colspan'lar. Yasin. Colspan'la hücrelerimi birleştirebilirim. Kaç tane hücremi birleştirmek istiyorum peki? İki tane. İki tane hücremi. Yukarıda 3 tane birleştirdim. Alt taraftaki satırda da iki hücremi birleştirmek istiyorum. Şu üçüncü satırı üçüncü hücre bu şekilde kalsın. Sadece şu ikisi birleşsin istiyorum. Tamam. O ikisi birleşsin istiyorum. İki tane satırı birleştirdim.
Ve benim bir hücre daha eklemem lazım. TD deyip içerisine geliyorum ve A diyeyim. Bu şekilde aslında buraya da 3 hücre eklemiş oldum. Yani ilişkiyi bozmamış oldum. Bak burada 3 hücreyi birleştirdim. Burada 3 tane hücre oluşturdum. Burada 2 hücreyi birleştirdim. 3. hücreyi elle ekledim. Yani şöyle yapıyoruz. Diyelim ki 10 tane hücrem var yan yana. 5 tanesini birleştirmek istiyorsam colspan 5 diyorum. Altına da 5 tane TD ile hücreleri aynı şekilde eklemeye devam ediyorum. CTRL-S ile kaydedeyim. Çalıştırdığım zaman bakın ne yaptı? En üstte birleştirdi. Burada bir alt satırda, ikinci satırda hücrelerim ayrı ayrı. Üçüncü satırda iki hücreyi birleştirdi. Bakın arada işaret yok. Hücreleri bölen çizgi yok. Birleştirdi ve buraya tek olarak ekledi. Peki bunu yapmasaydık ne olurdu? Hiç hatalardan bahsetmedik. Siz yaparken hata da yapacaksınız. Bunu yapmasaydık ekranda gördüğümüz gibi şu şekilde bir boşluk oluşacaktı ve tablom doğru bir şekilde çalışmayacaktı. Alt satıra indi. Herhangi bir sorun yok. Buradaki hücreyi birleştirdi ama şuradaki hücrem gitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde teknik sorunlarla da karşılaşabiliyoruz. O yüzden bunları ekleyip kontrol etmem önemli arkadaşlar. Bir problem var mı?
Yok hocam.
Tamam, çok güzel. Herhangi bir sorun yok. <clears throat> Hücreleri, yan yana olan hücreleri nasıl birleştireceğimizi öğrendik colspan'la. Şimdi size ödev vereceğim. 3 tane ödeviniz olacak. Öncelikle ödevinizi anlatacağım size. Excel'de göstermek istiyorum arkadaşlar ödevlerinizi. Şimdi
Yarın dersimiz var mı hocam?
var yarın normal derslerimiz devam ediyor. Derslerimizin bir kısmını yapıp bir kısmında ödev vereceğim ki pekişsin, yoksa sürekli ben anlatırsam böyle konular çok hızlı geçeriz ve sıkıntı yaşarsınız. Şimdi 4'e 4 şu şekilde ilk yapacağınız ödevi söylüyorum. 4'e 4 bir tane tablo oluşturuyorsunuz. Aynı buradaki gibi. İşte içerisinde A, B, C, D yazabilir. Çok önemli değil. Şu şekilde ekleyelim. Şurayı birleştireyim. Hücreleri biçimlendir. Birleştir.
4x4'lük tablo oluşturuyorsunuz. İçerisine de yine aynı şekilde A, B, C, D, E, F, G ile doldurursunuz. Herhangi bir problem yok. Bu tabloya stil vermiyorsunuz. Yine aynı şekilde 4x4'lük bir tablo oluşturuyoruz. Ama arkadaşlar bu arada birazdan kopacak. Çok hızlı bir şekilde anlatıyorum. Buna stil veriyorsunuz. Sayfanın tamamını kaplayacak. Stille bunu ayarlayacaksınız. Sayfanın tamamını kaplayacak. İkinci ödevimiz de bu. Üçüncü ödevimiz de şu son yaptığımız tablo. Yani şu tabloyu bu şekilde oluşturmanızı istiyorum arkadaşlar. Bir problem var mı?
Yok hocam, buraya bir daha
Kodları mı? Evet.
kodları.
Ödevi mi? Bak burası ilki bu 4x4 sayfa genişliği önemli değil. Sayfanın tamamını kaplayacak. Tamam mı? Bir de şunu yapıyorsun. Tablo başlığı şu. Yani hücreleri birleştirerek oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Tablolarla ilgili birazcık gelişme var. Bir ders daha tablolar ayırmak istiyorum. Daha sonra kutulama işlemine geçeceğiz. Ödevleri mutlaka yapın. Yarınki dersimizde bir kontrol edeyim, olur mu?
Tamamdır hocam.
Arkadaşlar videoyu YouTube kanalına yüklüyorum. Kaçırdığınız bir yer olursa oradan izleyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. İyi dersler. Diğer iki dersimizi ödevle uğraşarak geçiriyorsunuz. Dersi bu şekilde bugünkü dersi tamamlıyoruz. Tamam. Derse girmenize gerek yok. Ödevlerinizi yapıyorsunuz yani.
Tamamdır hocam.
Görüşürüz.